Taze taze, sıcak sıcak tiyatro! Tiyatro geldi, tiyatro!
Hanım abla, oyun lazım mı?
Ne var bakayım elinizde?
Hamlet var.
Romeo Juliet var.
Cesaret Ana var.
Bir de ikinci bahar var.
İkinci bahar mı dedin? Geldi mi o?
Geldi ablacığım, en tazesinden.
Onu istiyorum. Ben hemen gözlüğümü alıp geleyim.
Ne vardı sanki erkenden bırakıp gidecek? Söz vermiştin hani bana. Beraber yaşlanacaktık. Torunlarımızı beraber sevecektik. Koskoca 20 yıl geçti beni bırakıp gittiğin günden beri. İkinci baharımızı da beraber yaşayacağız derdin. Nereden bilebilirdim bu baharın sonbahar olduğunu?